Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Evet bakalım bu hafta hem astrolojik olarak hem de size semboller neler söyleyecek. Evet bakalım yorumumuza bu haftaki sevgili yengeçler. Şimdi arkadaşlar bu önümüzde bildiğiniz gibi bir Oğlak dolunayı başlayacak. Yani 4 gün sonra. <clears throat> Bu dolunayın etkileri tabii sizi hem duygusal anlamda hem de böyle ruhsal anlamda güzel bir etkisi de olacak. Fakat dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kararlarınızı gözden geçirmeniz lazım sevgili yengeçler. Şimdi arkadaşlar yorumlar, evet <clears throat> yorumlarda ben bazen görüyorum. Hani böyle bazıları işte şey diyor, hala şöyle bir değişiklik olmuyor, böyle bir değişiklik olmuyor. Yani bunu düşünerek arkadaşlar 24 saat boyunca insan zaten şey yapamaz yani. Bu ne zaman olacak, şu zaman mı olacak, bu zaman mı olacak? Biraz böyle serbest bırakacaksınız bir şeyleri. Yani şimdi kimilerinin hayatına göre değişebilir, kimilerinin hayatında olmayabilir. Yani şimdi %100 olacak demek de zaten çok doğru bir şey değil. Zaten öyle bir şey kimseye söylemesi de zaten yanlış. Şimdi öngörüler bildiğiniz gibi daima öngörüler yükselene göre yapılır arkadaşlar. Yani zaten astroloji öngörüye dayalı bir dal olduğu için ve şimdi bunu tabii biz burada sembollerle bir şekilde yorumlamaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Tabii isteyen kişi beğenmeyebilir. Orası ayrı mesele. Ona bir şey diyemem. Ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii astrolojinin verilerine göre takip etmeniz tabii sizin için çok çok daha iyi. Şimdi bakın burada benim gördüğüm semboller. Bir kere burada bir kişi böyle yukarıda çıkmış arkadaşlar. Böyle bir şeyin üstünde. Altta da bir kişi sanki birine bir şey veriyormuş gibi çıkmış burada. Hani biri birine sanki çiçek verir gibi çıkmış. Bu dönemde ilişkilerinizde güzel etkileriniz olacak. Yani hiç beklemediğiniz kişilerle böyle bir duygusal şeye girebilirsiniz. Hadi o da beklediğiniz bir şey değil yani. Hadi genelde zaten öyle olur. Hani hiç beklemediğiniz böyle bir etkiyi alırsınız hayatınıza. Ve Burada bir de sevgili yengeçler böyle kocaman böyle dallanmış budaklanmış bir ağaç sembolü var. Ağaç gördüğünüz gibi iyiliğe işarettir. Güzel haberleri işaret eder. Bir kalabalık gibi böyle bir şey görüyorum. Böyle sanki insanlar böyle toplanmış, böyle eğleniyor gibi duruyor. Yani bir düğün ve benzeri bir şeye katılabilirsiniz bu dönemde. Ya da kendi planınız varsa böyle ben düğün yapmayacağım. Hani evlenecek olan yengeçler illaki bu sene bir yengeç evlenir yani. Böyle bir yani çok büyük çaplı bir şey değil ama daha mütevazi, daha minimalist bir eğlence de olabilir sizin için. Öyle olması zaten bugünümüz şartlarında bence öyle olması daha da iyi. Evet, bir at kafası çıkmış burada. Bir muradınız olabilir sevgili yengeçler. Bir de astrolojik öngörülerde sizin özellikle eski duygusallığınız pek olmayacak. Yani biraz daha mantığa dayalı gideceksiniz. Bu yıl 2026'ya kadarki süreçte finansal durumlar güzel gidecek. Ama sizin tabii belli bir şartlarda kararınıza da bağlı bir şey olur ki yanlış kararlar verip kendinizi yanlış şeylere sokup ondan sonra bu para bana niye gelmedi demeyin. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar gene. Ailevi konular özellikle çok planda sevgili yengeçler bu dönemde böyle bazı ufak tefek sürtüşmeler olabilir. Belli bir fikir ayrılığı olabilir eşinizle ya da anneniz babanız, bekar kişiler için söylüyorum. Ya da tek başınıza yaşıyorsanız size birçok şey böyle çok mantıksız da gelebilir. Ama bir böyle mantık süzgecinden bazı olayları geçirip o zaman yaşamınızda iyi bir şekilde böyle yol almanız gerekiyor arkadaşlar. Seçimler ne olursa olsun insanın hayatındaki seçimler insanın hayatını %90 etkiliyor. Bu eş seçimi ve birçok şey hepsi etken arkadaşlar. Yani kimse kimseye bir şeyi seçtirmiyor. Yani siz kendiniz seçiyorsunuz her şeyi. Ve bunun haricinde zaten bir aşure dönemine de girdik. Böyle hayrına mayrına komşularınıza momşularınıza bir şeyler vermeye çalışın. Bir de burada iki kişi var böyle birisinin arkası dönük yalnız bu. Birisi erkek, birisi böyle düzgün fizikli bir bayan. Birisiyle bir görüşme de sağlayacaksınız sevgili yengeçler. Ama çok özel görüşeceksiniz bu kişiyle. Belki yeni bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Belki yeni bir iş konusunun başlangıcı olabilir.
Ya da yeni girdiğiniz bir iş yerindeki bir durum da olabilir. Her şey ihtimal dahilinde. Bu arada yılan var burada. Bir yılan, bir de yolun başında görüyorum arkadaşlar. Bir yılan sembolü böyle sanki kalkmış. Hani böyle kendini korumaya almış gibi çıkmış. Evet, yılan gizli bazı sırlar çıkabilir ortaya bu dönemde. Bilmediğiniz, farkında olmadığınız şeyleri öğrenebilirsiniz hayatınızda. Bunlar farkındalığınızı belki bir nebze arttıracak, belki size yeni bir yol çizdirecek olabilecek şeyler olabilir. Ama çok göz var arkadaşlar üzerinizde. Nazar olaylarına dikkat edin. Nazar hayatın her devresinde maalesef var. Hani nazara değmeyecek kişi zordur. Yani insanlara bir şekilde hayatlarında hani böyle bir ters gitme durumu olabilir ama sonra tabii bunu engelleyebilirsiniz. Bunun da bir yöntemi var arkadaşlar. Açın bakalım. Google'a yazın. Nazardan korunmak için hangi duaları okuruz? Orada çıkar zaten. Bir de anahtar çıkmış burada. Anahtarın olduğu yerde yalnız çok göz var. Yani bunlar da tabii bir nebze belki de sizin yapacağınız eylemlere karşı gözetleyen böyle hani bunu bugün ne yapacak, bugün ne edecek ya da çevrenizde sizinle böyle rekabet etmeye çalışan kişilerin şeyini de işaret edebilir bu. Hayat zaten bir rekabet yani. Yani çok çevrenizde rekabet olacak kişi olmuş olmamış. Zaten hayatın kendisi bir rekabet. Evet, bir balık sembolü de çıkmış. Bir balık burcuyla da bir siz iş yapabilirsiniz sevgili yengeçler. Bir balık burcu görüyorum. Kocaman bir kuş da çıkmış. Bir yerden bir haber de gelebilir. Böyle sanki bir yerde böyle yatan birisi çıkmış. Yani bir sağlıkla ilgili güzel haber alabilirsiniz. Bu arada 10'undan sonra sevgili yengeçler 10 dolun, yani bu Temmuz'un 10'unda bir dolunay var. Bu dolunaydan sonraki günler sizin için çok önemli. Hani kesin net bir tarih veremiyorum ama bu tarihler dediğim gibi önümüzdeki yani 11'idir falan, bunlar bu tarihler olabilir. Burada mesela 1 sembolü çıkmış, 9 sembolü çıkmış. Bu sayıların da tabii numerolojik olarak güzel bir anlamı var. 9 sayısı zaten aşk sayısı. Bu arada kova sembolü de var burada. Evet, bir kova burcundan birisiyle bir ya da ilişkiniz mi olacak, özel bir yengeç kova zordur anlaşması ama gene de olma ihtimali yüksek oluyor arkadaşlar bir şekilde.
Burada yalnız şey de çıkmış. Bir B harfi çıkmış. Bir de 8 sayısı var. Yani bu önümüzde şimdi şeyden de bahsedelim biraz. Yani numarolojik olarak 8 güzel bolluğu temsil eden bir tabii sayı. 9'lu aşk sayısı. Şimdi arkadaşlar retrolarda geçen ben bir video yapmıştım. Her videoda bunu da söylüyorum. Videoların yanlışlıkla bazıları silindi. Yani Merkür Retrosu ile ilgili bir biliyorsunuz canlı yayın yaptık. Peki ben bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Alım satım böyle bu tarz bir şeyler yapacaksanız bu retrolarda bunlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Özellikle araba alım satım çok önermiyorum. Böyle ne bileyim birisiyle ilişki kararı alayım. Bu tarihte bir evlilik falan böyle bir yapayım, bu tarihlerde falan çok girişmeyin böyle şeylere. Yani bir eşya alırsınız bozuk çıkabilir, ne bileyim bir araba alırsınız bir yerinde bir şey çıkabilir falan filan böyle. Bu tarz ilginç durumlar olabilir. Retrolar genelde bunlar sert etkiler oluyor arkadaşlar. Merkür Retrosu 17 Temmuz ve 10 Ağustos'ta etkileri bitecek. O yüzden bu dediklerimi iyi kafanıza yazın. Şimdi bu dönemde eski kişiler de karşınıza çıkabilir. Böyle bir eski birlikte olduğunuz flörtleriniz, bunlar şöyle bir size teklif edebilirler. Tekrardan bir araya gelme, görüşme, ne bileyim. Ama siz bunları bir şey neticesinde değerlendirin. Bence eğer ki size faydası ve çok zararı olan kişiler zaten bir zahmet gelmesin. Hayatınıza da girmesin yani. Böyle bir şeyi olabilir. Yani tabii eski birlikte olduğunuz kişilerin belki çok iyi davrananları da olabilir. Belki bunlara da böyle bir şans verebilirsiniz ama retrolarda bunlara girmeyin. Çünkü herkesin kafası bir karışık. Özellikle iş konusunda ani kararlar vermeyin. Bir işe girip çıkmayın. Böyle bir şeylere girmeyin arkadaşlar. Yani size uygun olmayabilir o iş. Ya da fosta çıkabilir. Yani bu Merkür'den sonra çok değişik etkiler olacak. Zaten yılı da çok az artık zamanı kalmış oluyor bitmesine. Temmuz'dan sonraki 8. aydan sonra artık çok bir şey kalmıyor. Yılı da bitiriyoruz. Zaten 6 ayını bitirdik. Evet sevgili yengeçler, Temmuz ayımızın ilk haftası böyle ve sonraki ikinci hafta ile ilgili size bir önümüzdeki tabii bir hafta sonra gene bir video açılımı gene yapacağız. Yorumu. Oradan da gene takip edersiniz arkadaşlar. Para durumlarınıza da değinmek istiyorum. Dediğim gibi bu dönemde yani Merkür Retrosu'nda da bir alacağınız, bir vereceğiniz falan varsa bunlar biraz aksama olabilir. Bir seyahat meyahat zaten yolunuz da var. Bir yerlere gideceksiniz ama seyahate bu dönemde yani ne yaptınız ettiniz bu dönemde çıkın. Yani retrolarda bunlar olmaz. Böyle bir karşınıza ne bileyim bir bavul, bir havaalanında falan böyle bir aksaklık çıkabilir falan filan. Böyle durumlar yaşanabilir. Arkadaşlar öngörüler bunu gösteriyor yani. Öyle söyleyeyim size. Öngörülebilir şeyler bunlar.
Evet, şimdi sevgili yengeçler, tabağımıza da bir bakalım. Evet arkadaşlar, tabağımıza da bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel yengeçlere gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun bakalım sevgili yengeçler. Dileğiniz oluyor. Bence bu haftanın en böyle sade bir yorumuydu diye düşünüyorum. Evet, temiz çıkmış arkadaşlar. Gene bir at nalı var. Güzel, şanslı olduğunuz, bazı konularda şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Bunları iyi değerlendirin. Bir yerlerden alacak vereceğiniz varsa bunları da kolayca tahsil etme durumunuz var. Ama retrolara bırakmayın bunları çok fazla. Nasipleriniz var. Evet sevgili yengeçler. Güzel bir yorumla arkadaşlar. Tabii yani olabildiğince çıkan sembollere göre de astrolojinin verdiği verileri de size aktarmaya çalışıyorum her hafta gördüğünüz gibi. Desteklerinizi de eksik etmeyin. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.